Şimdi adi anahtarın bağlantısını göstereceğim.
Evet. Arkasına da. Bunu da vaviyen gibi çekiyorsun. Şeyini, anahtarı aynı faz nötr devre kahverengi.
Bu en basit. Bu en basiti zaten.
Kahverengi mavi mi?
Aha.
Mavimiz nötr, kahverengimiz devre.
Tamam.
Tamam.
Şeyi kes abi maviyi.
Nötrü kesiyoruz.
Devreyi ölç.
Devreyi ölçüp devreyi kesiyoruz.
Hı hı. Bununla beraber tamam. Onun anahtarı al istersen. Oradan olmaz.
Bir tane içine devre ile birlikte faz yolluyoruz.
Tamam.
Tamam.
Evet, tamam şey.
Şimdi Aydın abim, şu da bizim adi anahtarımız.
Tamam.
Vatandaşlara bunu da gösterelim.
Bunda da iki tane giriş var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Tamam. Yine aynı şekilde sarı vida faz herhalde.
Sarı fazla ama bu çok önemli değil.
Bu da önemli değil. Adi anahtar olduğu için aynen istediğini istediğine bağla.
Bu önemli değil. Burada istediğim bu şekilde bağlayabilirim.
Fazı ister buraya bağla, devre ister buraya bağla.
Hiç fark etmiyor. Bu şekilde.
Tamam, hiç önemli değil. Adi anahtar.
Bu da böyle nötrünü yukarıdan aldı.
Bizim zaten yukarıdaki şeylerimize bağlı. Fazlar faza bağlanacak, nötrlerimiz nötrlere bağlanacak.
Nötrle bağlanacak gitti.
Hepsi bir anahtar da bu. Tamam, komütatöre geçeceğiz.
Bu kısımda arkadaşlar komütatör anahtar kablo çekimi ve bağlantısı ile ilgili olacak. Bunun farkı adi anahtardan arkadaşlar bir tane fazla devre çekeceğiz.
Hoş geldin abi. Arif abi.
Yani burada iki tane devremiz, bir nötrümüz olacak. Devreyi anahtarın istediğiniz herhangi bir kısmına bağlayabilirsiniz.
Yok mu?
Bir devreyi ister sağa, diğerini sola bağlayın. Hangisini yakarsanız komütatör anahtarda o kısım yanacaktır. Bunun tek farkı adi anahtardan bu. Şimdi sizlere bunu göstereceğiz.
Geldim. Çek. Çek, çek, çek. Çek.
İki devre bir nötr. Da.
Çek. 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 Çek, çek, çek. Çek, çek, çek. Çek. O şey yap, kes de kahverengileri biraz daha.
Şimdi bir faz, iki tane de devremiz anahtara girecek.
Devre. Çek. Çek. Öyle. Çek. Çek, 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 çek. Tamam.
Şimdi Aydın abi şu şeyi de anlatalım. Şimdi bunda da bu da bizim komütatör anahtarımız. Şu dediğin sarı, az abi tut ben fokus yapayım. Şey yapayım. Şura şimdi bizim şu siyah fazımız buraya giriyor.
Hı hı.
Alttaki iki tane devrede hangisine bağlarsan, şunlar da bizim devreler.
Hı hı.
Hangisine bağlarsan, anahtarı yakarsan o kısım yanacak.
Bu çok önemli değil. Bunu böyle bağlamışsın, böyle bağlamışsın, önemli değil.
Aynen, hangisine bağladın hiç önemli değil.
Hı.
Bunun komütatör anahtarı da bu şekilde bağlantısı değil mi?
Komütatör anahtar böyle.
Tamam, tamam abi.
Vaviyen anahtarı mı yapıyoruz?
Şimdi bak bu vavyenin normal vavyenin lambasını çektik.
Hı.
Faz nötr.
Tamam.
Yani devreyle nötr.
Tamam, faz nötr. Heh, devreyle öyle öyle söyle.
Tamam mı?
Devreyle nötr de sigortadan aldığım zaman faz diyelim.
Devreyle nötrü kestik.
Tamam, aynı.
Şimdi şunu
Hı.
iki kasaya da verebilirsin. İster buraya götür, ister buraya götür.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi biz bunu ne yapalım? Şuraya götürelim.
Şimdi bizim vaviyen için bir kasamız bu.
Bir kasa bu olsun.
Diğeri de şu.
Evet.
Tamam abi.
Şuraya getirdik.
Tamam.
Bu devreyi ölçtük.
Tamam. Bu bizim devremiz. Yukarıdan aydınlatmadan geliyor. Tamam abi. Bak abi anlatınca anlatabiliyorsun işte.
Şimdi bununla beraber az şuraya verelim. Şimdi şuraya bir çıkaralım bakalım ne gelecek. Kasadan çıkıyor, nereden çıkıyor? Şurada, şuraya, buraya geliyor. Şimdi bunun yanına iki tane de anahtar arası devresi
Tamam, devrenin yanına. Hmm.
atıyoruz.
At bakalım.
Bununla beraber ama buna da verebilirdik. Yani buna götürmüşsün, buna götürdük.
Tamam, biz buna vermedik. Tamam, karşı tarafa götürdük. Tamam, onu devam et.
Bak bu şey abi, anahtarı kadar çek. Tamam. Çek biraz daha. Çek, çek. Çek. Tamam. Şimdi ölç şimdi. Bunu da kesmeden öteki tarafa götürüyoruz.
Tamam.
Götürdük.
Hmm.
Burada bunu kestik. Şimdi bu devreyi öteki tarafa götürmüşsen direkt bunu bağımsız anahtara götüreceksin.
Hmm. Tamam.
Hiçbir şey vermeyeceksin.
Hmm.
Şimdi onu bütün verdik. Bunun yanına bir tane faz vereceğiz.
Tamam.
Enerji vereceğiz.
Karşıya faz verecek misin?
Şunu veriyorum ben.
Yok, karşıya verecek misin?
Bu bağımsız gibi.
Tamam.
Devre bak. Orada devre kalacak.
Tamam.
Anahtar arasıyla devre kalacak.
Hmm.
Burada da faz vereceğim. Şunu da çıkarayım. Şu telefon karıştırmasın. Çek abi. Çek. Yavaş. Tamam.
Tamam.
Bak geri ver.
Sen şimdi anahtarını çıkar abi.
Sen şimdi buraya fazı verdin.
Vaviyen'e. Şimdi bak.
Arkadaşlar anahtar da getirdik vaviyen. Al abi. Göster bize.
Şimdi bunda 3 tane bacak var. Bir tanesi aşağıda, bir tanesi sağ solda. Bu markalarda faz şu mono dediğimiz
Hı.
markada şu sarı faz yapmışlar fabrika.
Hı hı.
Şu devre, şu da devre.
Anladım. Tamam. Sarı olan burada faz.
Sarı olan faz.
Tamam. Bizim fazımız şu.
Ama diğer şeylerde malzemelerde şu faz şuna devre olabiliyor. O çeşitlerde yani.
Anladım. Tamam. Şimdi ben burayı anladım. Şu fazı şimdi sarı olana bağlayacaksın.
Şimdi fazı bu sarı olana bağlayacaksın. Ama sarıyı diğer şeylerde algılamasınlar. Hani diğerlerinde de sarı vardır gibi bir şey algılamasınlar.
Tamam. Orayı çözdük. Sadece bu şeye özel, bu markaya özel bu şekilde.
Şimdi bunu şu anki elimizdeki malzemeye göre anlatıyoruz bunu.
Tamam.
Şu devrenin bak şu enerjimiz bizim.
Tamam, fazımız.
Şu da faz devre, şu da devre.
Devre. Tamam. Bu da devre. Karşıya geçelim. Buranın bağlantısı bu şekilde.
Şu da devre.
Tamam, karşıyı göster.
Aynısı da burası da böyle.
Tamam, burası da aynı şekilde.
Tekrar buraya siyahı buraya bağladım.
Tamam.
Şeyi buraya bağladım. Kahverengi devreyi buraya bağladım. Kahverengi buraya devreyi bağladım.
Tamam, bunu da buna bağladım. Bu bizim Vaviyen'imiz.
Bu vaviyen olayı.
Tamam, vaviyen anahtar şimdi ne demekti abi? Buradan yakabilirsin, buradan söndürebilirsin, buradan yakabilirsin, buradan söndürebilirsin, buradan yakıp yine buradan söndürebilirsin.
Buradan söndürebilirsin. Buradan söndürebilirsin. Buradan yakıp buradan söndürebilirsin.
Sen Vaviyen'in amacı ne? Mesafe yürümemek. Nerede yakınsa, yani uzun koridorlarda mesafeli olan yerlerde yürüme mesafeyi azaltmak için vaviyen.
Karanlıkta yürümemek.
Tamam abi, vaviyen anladım.
Bunun da açılımı faz şu iki devre arasında dolaşıyor.
Anladım.
Bak şu faz. Şimdi aşağı verdiğinde faz buradan öteki tarafa gidiyor.
Anladım abi.
Yukarı verdiğinde bu öbür tarafa gidiyor. Öbür taraftan buraya geliyor. Yani karşılıklı hareket ediyor.
Tamam.
Yani olay bu.
Tamam tamam abi, sağ ol. Vaviyen işini hallettik.
Bunu bazılarının içi gözüküyor bunların.
Evet.
Tamam mı? Şu şekilde şimdi iki tane damak vardır burada. Devre damağı. Şu da Vaviyen'in ana fazıdır. Anahtar açtığında buraya değer, kapattığında buraya değer. Yani Vaviyen'in özelliği bu.
Hmm. Evet.
Hani buradan görebilirsin bunun hareketini. Şunun içinden görebilirsin. Yani bunu göstermem için açmam gerekiyor. Bu biraz
Tamam, biz o kadar detaya girmeyelim. Biz sadece bağlantısını gösterdik.
şeyli.
Kablo bağlantısını gösterdik.
Ha?
Tamam abi. Bu tamam.
Bu kadar.